Arkadaşlar merhabalar. Final Four ikinci hafta maçları geride kaldığında ortaya çıkan puan cetvelini ve hangi takımlar hangi sonuçları alırlarsa finale yükselirler, bunun analizini yapacağız. Şimdi ikinci hafta geride kaldığında Işık Spor 6 puanda, 7 averajda grup lideri. Hüdavendigar takımı ve Erga takımı 3'er puanda ikinci ve üçüncü sırada yer alıyorlar. Aktaş Spor'da 0 puanda şu an. Eksi 4 averajı var. Şöyle gösterelim arkadaşlar. Gözüküyor herhalde. Evet, hatta şöyle yapalım. Şöyle gösterelim. Puan cetveli bu şekilde. Zaten bunu sayfamızda da paylaştık. Şimdi diğer durumlara geçelim. Işık Spor berabere kalırsa kimle oynuyordu Işık Spor? Erga ile oynuyor. Berabere kalırsa ya da galibiyet alırsa diğer maçların sonuçlarına bakmaksızın finale yükselecekler Işık Spor. Şimdi diğer tarafa geçiyoruz. Şimdi eğer Işık Spor maçtan galibiyetle ayrılırsa Hüdavendigar Erga takımı 3 puanda kalıyor. Hüdavendigar takımı da Aktaş'la maçı var. Aktaş Spor eğer Hüdavendigar takımını yenerse 3 puanı yükselecek ve bu sefer 3 puanlı 3'er takım olmuş olacak. Bu sefer bu 3 takımın birbirleri arasında yapmış olduğu maçlara bakılacak. Üçlü averaja bakılacak. Hüdavendigar burada eksi 5 averajı var. Evet, düzeltiyorum. Hüdavendigar takımının artı 5 averajı var. Üçlü averaja bakıldığında Erga'yı 6-1'lik skorla mağlup etmişlerdi. Artı 5 averajı var. Erga'nın eksi 4 averajı var ve eksi 5 averajı Hüdavendigar'dan vardı. Aktaş'ı bir farkla yendikleri için eksi 4 averajları var şu an. Aktaş Spor'un da şu an eksi 1 averajı var. Üçlü averaja bakıldığında. Şimdi Aktaş Spor Hüdavendigar takımını 3 farklı yenerse üçlü averaja bakıldığında averajı artı 2'ye çıkmış olacak. Hüdavendigar'ın da averajı artı 2'ye düşmüş olacak. Ama genel averaja bakıldığında şöyle gösterelim. Hüdavendigar'ın 1 3 fark yemiş yerse eksi 2'ye düşecek. Aktaş 3 fark attığı için eksi 1'de olacak ve finale yükselecek. Aktaş Spor Işık Spor'la finale yükselmiş olacak. Eğer Işık Spor Erga'yı mağlup ederse, Aktaş da Hüdavendigar takımını 3 farklı yenerse Aktaş Spor finale yükselecek. Ama tekrar söylüyorum, Işık Spor olası bir beraberlik ve galibiyet durumunda adını finale yazdıracak. Işık Spor'un şu an avantajı var ama diğer taraftan dezavantajlı kısma geldiğimizde, sayfayı şöyle çevirdiğimizde 3. formül. Eğer olur da Erga Işık Spor'u mağlup ederse Erga 6 puanı yükseliyor. Işık Spor'da 6 puanla kalacak. Hüdavendigar Aktaş takımını mağlup ederse 6 puanı yükselecek. Aktaş Spor takımı 0 puanla grubu sonuncu olarak tamamlayacak. Fakat ilk 3 takımın puanı 6 puan olduğu için Bu sefer ilk 3 sıradaki takımın üçlü averajına bakılacak. Işık Spor artı 4 averajda. Şu an artı 4 averajı var. Kimi yendiler? Hüdavendigar'ı yendiler. 7-3'lük skorla yendiler. Evet, buraya 7-4 yazmışız da 7-3'lük skorla 4 farklı yendiler. Artı 4 averajı var üçlü averajda. Hüdavendigar 5 averajı vardı. Evet, Hüdavendigar 5 farklı yenmişti Erga'yı. 6-1'lik skorla mağlup etti. Oradan artı 5'i vardı. Işık Spor'a 7-3 kaybetti. Yani eksi 4 de oradan aldı. Artı 1 averajda üçlü averaja giriyor. Işık Spor'un artı 4 averajı var. Erga'nın eksi 5 averajı var. Hüdavendigar 6-1 kaybettiği için. Eğer olur da Erga Işık Spor'u 5 farklı yenerse finalin adı Erga Hüdavendigar olacak. Çok ilginç bir durum gerçekten. Çünkü şuradaki sonuçlara göre Erga Aktaş Işık Spor olacak. Buradaki alttaki 3 takımın puanı 3 olursa averajlarda Aktaş 3 farklı yenerse Aktaş Işık Spor olacak. Burada da Erga Hüdavendigar olacak. Işık Spor saf dışı kalacak. Yani şu an Işık Spor'un dahi durumu garanti değil. Ama beraberlik ve galibiyet durumunda Işık Spor adını finale yazdıracak. Burada da olur da Erga 5 farklı zaten yenemezse Işık Spor Hüdavendigar'la final oynamış olacak. Erga saf dışı. Erga final istiyorsa 5 farklı yenmesi lazım. Evet arkadaşlar, güzel bir Final Four süreci yaşıyoruz. Keyifli maçlar oluyor. İlginç skorlar oluyor. Dediğim gibi takımlar birbirine, biz bunu takımlarımızla analiz ettiğimizde de konuşuyoruz. Takımlar birbirine çok denk. Şu an 4 takım da kupayı alabilecek seviyede. Yani her an bak gördünüz siz de, herkes 4 takımdan bir tanesi finale, ikisi finale çıkabilir. Her takımın şu an iddiası var. Avantajı var. Dezavantajı olan takımlar da var tabii, ayrı bir şey. Ama olmayacak diye bir şey yok. Yani bugün şimdi Erga Işık Spor'u 5 farklı yenebilir mi? Şu an 0 puanda olan Aktaş Spor ilk yarıda yanlış hatırlamıyorsam Işık Spor'a karşı 7-2 öndeydi. Yani her an her şey olabilir. Bütün takımlar Işık Spor şu an 6 puanla grup lideri. Bütün takımların final için iddiası var. Ben bütün takımlarımıza başarılar diliyorum. Dostluğun kazanacağı, hak edenin kazanacağı güzel bir turnuva olsun. Son hafta maçlarına giriyoruz. Sonunda biz hep söylüyoruz. Ödül olarak kupa, madalya, birer takım dijital forma hediye ediyoruz. Para ödülümüz yok. Çok büyük ödüllerimiz yok. Önemli olan dostluklar kazanalım. Keyifli anılar biriktirelim. Keyifli olsun. Önemli olan bu, spor olsun, eğlence olsun. Amacımız bu. Hakem hataları olacak. Bazen fazla da oluyor. Hak da veriyorum size. Ama tepkilerimizi ölçülü kullanırsak, ölçülü gösterirsek sevinirim. Kalp kırmayalım. Evet, hak Evet, hak geçmiyor mu diyen arkadaş oldu. Evet, hak geçtiği oluyor. O hak da sizindir. Helal de etmeyebilirsiniz ama kalp kırmayalım. Hep yüz yüze bakıyoruz burada. Ben bütün takımlarımıza başarılar diliyorum. Hak edenin kazanacağı güzel bir Final Four süreci olur inşallah. Bu maçlardan sonra zaten final maçımız da pazar günü olacak. Tekrar bütün takımlarımıza başarılar. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.